Dostlar merhaba. Kayıtlara geçmesi adına bugün 29 Nisan 2022 günlerden Cuma ve an itibariyle saat 01.29. Yani bu video kaydını çalışma odamda yeni günün ilk saatlerinde alıyorum. Ve videomun konusu başlıktan da göreceğiniz üzere gezmek ve görmek ile alakalı. Bugün Rotasız Seyyah'ın birkaç videosunu izledim. Rotasız Seyyah'ı eğer bilmiyorsanız kendisi bir gezgin. Yaklaşık 10-15 senedir dünyayı geziyor ve bunu öncesinde freelance fotoğrafçılık yaparak finanse ediyor ve şimdi de çok büyük firmalar ona sponsor oluyor bu gezi süreçlerine. Onun bir videosunu izledim ve o videosunda bir şeyden yakındı. O yakındığı şey benim de çok yakındığım bir şey. Yani dedi ki ben Dostoyevski'yi çok severim. Bazı kitaplarını defaatle okurum ama maalesef o kitabın çok az bir kısmını hatırlarım. Ancak gezip gördüğüm yerleri yaklaşık işte 10-15 senedir gezdiğini söylüyor. İlk gezilerinde yaşadığı deneyimleri bile tüm detayına kadar hatırladığını ifade ediyor. Dolayısıyla gezmek aslında insanoğlunun hafızasında, beyninde çok daha kalıcı bir iz bırakıyor ve daha büyük bir deneyim oluşturuyor diyor. Tabii buradan kitap okumayalım sonucu çıkarmayalım. Yani okuduğumuz kitapları her ne kadar unutsak da o aslında beynimizde, işte hafızamızda ya da beynimizin o kıvrımlarında yeni bir kıvrım oluşturuyor veya o nöronlar arasında yeni bağlantılar oluşturuyor ve unutsak dahi aslında biz değişmiş oluyoruz o kitabı okuduğumuzda. Yaşadığı durumu ben de fazlasıyla yaşıyorum. Hatta yakın bir zamanda şöyle bir olay yaşadım. İşte Arthur Schopenhauer'ın Mutlu Olma Sanatı kitabını çok önce alıp okumuştum. Çok ince bir kitaptır ve kütüphanemin derinliklerinde bir yerde duruyordu. Tabii ince bir kitap olduğu için de sırtlığından çok görmek çok mümkün değil. Yani çok fark edilebilir bir kitap değil. Geçenlerde önüme düştü web Amazon'da veya işte bir e-ticaret sitesinde dolaşırken ya dedim bu kitabı kesinlikle alıp okumalıyım dedim ve o kitabı ben tekrar satın aldım. Yani okuduğum kitabı tekrar satın aldım. Ve bunu yaşayan tek kişi de ben değilim. Birçok insandan benzer şeyler duyuyorum. Hatta Serdar Kuzuloğlu'nun bu konuyla alakalı da şöyle bir çözümü var. O çözüm de benim çok hoşuma gidiyor. Okuduğu her kitapta Önemli bulduğu kısımların altını çiziyor. Kitap bittikten sonra bunları dijital not defterine aktarıyor etiketleyerek ki buradaki anahtar kelime etiketlemek daha kolay erişmenizi sağlıyor. Daha sonra onları, o tüm notları bir A4 sayfasına ya da kaç A4 ise çıktısını alıyor ve o kitabın içerisine koyuyor. Dolayısıyla daha sonra o kitaba tekrar göz attığında çok daha hızlı bir şekilde o kitabı okurken altını çizdiği hususları daha rahat bir şekilde görebiliyor. Bu güzel bir yaklaşım bence kitapları unutmamak adına veya tekrar elimize aldığımızda çok vakit kaybetmeden ne demek istiyordu bu kitap noktasında iyi bir çözüm. Ama işte beraberinde de unutuyoruz, yani okuduğumuz kitabı unutuyoruz ama gezip gördüğümüz yerleri çok daha zor unutuyoruz. Dolayısıyla yaş gençken ve bir şekilde fırsat varken gezip görmek lazım. Bu noktada işte ya dolar ve euro bu seviyelerdeyken gezilir mi dediğinizi duyar gibiyim. Evet, haklısınız. Bundan bir 10 sene önce, belki 15 sene önce bunlar çok daha kolaydı. Ama maalesef şu an o kadar kolay değil. Ancak bir yandan da ömür geçiyor. Dolayısıyla imkan yaratıp, bir şekilde imkan yaratıp belki bu noktada işte Rotasız Seyyah iyi bir örnek olabilir. Gezip görmek lazım. En nihayetinde bu dünyadan bir kez geçeceğiz. Yani bir daha gelmeyeceğiz. Dolayısıyla gezip görmek lazım. Eğer bu dünya bir kitapsa gezmeyenler o kitabın bence sadece tek bir sayfasını okuyor. Biz tüm sayfalarını okuyanlardan olalım diyerek bu kayda burada son veriyorum. Görüşmek dileğiyle.